Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde WordPress üzerinde nasıl tema ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. Tema yükleme işlemi aslında 3 farklı şekilde gerçekleştirilebiliyor. Bunlardan bir tanesi, eğer WordPress'in kendi tema havuzundan bir tema yükleyecekseniz görünüm temalar kısmından burada WordPress kurulumuyla gelen temaların haricindeki temaları görmek için yeni tema ekle butonuna tıklayarak gelen ekrandan dilediğiniz bir temayı seçerek buradan kur diyebiliriz. Örneğin buradan bir tanesini kuralım. Şunu kur diyelim. Şu an yükleniyor. Tema kuruldu. Bu temayı kullanmak istiyorsak etkinleştir butonuna tıklayarak temayı etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bu temayı etkinleştirdikten sonra yeni sitenizi, yani yeni temayı bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Eğer temaya ait ayarlar varsa bunları da yine şu kısımdaki yani görünüm menüsü altında Premium Themes kısmında, bu aslında normalde ücretli tasarımların freeware, yani deneme sürümü gibi bir versiyonu. Dolayısıyla bu tema için herhangi bir ayar sayfası bulunmuyor. Fakat biz premium temalar üzerinde yükleme yapacağız ileriki derslerimizde. Ve bu şekilde tema ayarlarının da nasıl yapılacağını öğreneceğiz zaten. Şimdi biz temamızı bu şekilde yükleyebildik. Ve gördüğümüz gibi burada ana sayfada tema aktiflendi. Ve bunun haricinde biz nasıl farklı tema yükleyebiliriz? İkinci yöntem nedir? Bu bahsettiğimiz birinci yöntemdi. Var olan hazır bir temanın yüklenmesiydi. Elimizde bir tema dosyası olduğunu varsayalım. Zip dosyası olduğunu düşünelim. Bu temayı peki biz nasıl yükleyeceğiz? Bunun için bir FTP sunucusuna ihtiyacımız var. Ücretsiz olan FileZilla sunucusunu kullanabiliriz. Bunu bilgisayarımıza indirdikten sonra download butonuyla buradan masa üstünden şuradan kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Ve oldukça küçük bir program. Fakat ücretsiz olması ve tam anlamıyla ücretli olanlar kadar etkili. Şimdi bunun kurulumunu gerçekleştirelim. Şuradan Start FileZilla dediğimizde artık biz bilgilerimizi girerek sunucumuza bağlanabiliriz. Bu hatırlarsanız biz cPanel üzerinden işlemlerimizi yapıyorduk. Burada aynı mantık geçerli arkadaşlar. Sadece internet sayfası değil, bir program arayüzüyle bu işlemi gerçekleştireceğiz. Burada sunucu kısmına sitemizin adresini yazıyoruz.
WordPress dersleri .site dedikten sonra kullanıcı adımızı yazıyoruz arkadaşlar. Ve burada şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Yani cPanel kısmına erişim için kullandığımız şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Hızlı bağlan diyoruz. Ve şimdi şuradan yanlış yazmış olabilirim adresi. Pardon, WordPress eğitim site olacak. Yanlış yazdık. Çok fazla WordPress dersi verince insanı karıştırabiliyor arkadaşlar. Burada WordPress eğitim.site dedikten sonra burada kullanıcı adımızı yazıyoruz ve burada yine şifremiz yazılı halde olduğundan genel sertifika kısmında OK demeniz yeterli. Şimdi şu kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar burası www klasörün içerisi bizim WordPress için gerekli olan tüm dosyalarımızın var olduğu klasör. Biz herhangi bir dosya yükleme işlemi yaparsak eğer FTP üzerinden bu kısımdaki ilgili klasör içerisine yükleme yapacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Biz WP Content klasörü bizim WordPress içeriklerimizin olduğu klasör. Bu klasörün içerisine girdiğimizde gördüğünüz gibi Language, Plugins, Themes, Upgrade ve Uploads klasörleri var. Language klasörü dil dosyalarını içerisinde barındırır. Plugins klasörü bizim gerek FTP üzerinden gerekse admin paneli üzerinden yüklediğimiz eklentileri içerisinde barındırır. Gördüğünüz gibi daha önce yüklenmiş eklentiler burada. Ve Themes klasörü arkadaşlar bizim yüklediğimiz tasarımlara ait, yani temalara ait tüm dosyalar burada yer alır. Dolayısıyla mesela Avila temasının içeriğindeki dosyalar gördüğünüz gibi Avila klasörünün içerisinde yer alıyor. Ve son olarak da Uploads klasörü bizim dosya yüklemesi yaptığımızda, hatırlarsanız resim yüklemeleri yapmıştık görsel editörden. Bu resim yüklemeleri Uploads klasörünün içerisine yüklenir arkadaşlar. Yani şu klasörün içerisinde Uploads klasöründe biz aylık ve yıllık bazda tut dememizin sebebi de buydu. Gördüğünüz gibi 2018 yılı içerisindeki 3. ay için yüklenen dosyalar burada listeleniyor arkadaşlar. Şimdi biz konumuza dönersek nasıl temayı FTP üzerinden yükleyeceğiz? Yine ana dizine geldiğimizi varsayalım. Giriş yaptıktan sonra www klasörü içerisinde WP Content klasörü altındaki Themes klasörüne geliyoruz arkadaşlar. Ve bizim elimizde daha önceden indirmiş olduğumuz zip dosyası varsa, şu an herhangi bir tane tema dosyası indirmedim. Şöyle yapabiliriz. Free WordPress Themes diyelim. Buradan şu Just Free Themes'ten bir tane ücretsiz tasarım indirelim.
Herhangi bir tane tasarımı seçelim. Şöyle bir News Portal bakalım. Evet, bunu indirelim. Şimdi dosyamız indi arkadaşlar. Şuradan klasörümüzü açalım ve ben bu klasörü olduğu gibi şimdi masa üstüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve direkt masa üstünden çıkart diyorum. Klasörü bu şekilde çıkarttım. Yani içerisindeki News Portal dosyalarını çıkarttım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bu News Portal klasörünü olduğu gibi tutup Themes klasörünün içerisine yüklüyorum arkadaşlar. Neredeyse bitmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi tüm dosyalarımız aktarıldı. Şimdi ben bu yüklediğim tasarıma nasıl ulaşacağım arkadaşlar? WordPress yönetim paneline geliyorum ve temalar butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Bu temalar butonunda tıkladığımızda karşımıza gelen ekran içerisinde bizim bu FTP'deki Themes klasörü altında yüklemiş olduğumuz tüm temalar mevcut arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız biz hangini yüklemiştik? Bu temayı yüklemiştik. Gördüğünüz gibi tema burada otomatik olarak listelendi. Bunu etkinleştirmek için etkinleştir demem yeterli arkadaşlar. Şuradan Get Started diyor. Yani bu tasarımın tanıtımı ve diğer ayarları burada mevcut. Burada yine biz herhangi bir, gördüğünüz gibi artık etkin olan tasarım News Portal tasarımı arkadaşlar. Sitemize bir bakalım nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada farklı bir tasarım. Yani bu tamamen özelleştirilebilir. Şimdi bu ikinci yöntemde arkadaşlar. Yani FTP üzerinden dosyaları manuel olarak yükleyerek tema yüklemesi yapmak. Şimdi biz tekrardan bu temamızı silelim. Yani şuradan farklı bir tema etkinleştir diyelim. Şuradan, evet. Avira temasını etkinleştirdik arkadaşlar. Şimdi bu temayı ben silmek istersem buradan nasıl yapacağım? FTP klasörünü açıyorum. FTP'deki Themes klasörü içerisinde yüklemiş olduğum benim neydi arkadaşlar? News Portal'dı. Bunu direkt olarak buradan siliyorum arkadaşlar. Yani tüm klasörü içeriğiyle beraber siliyorum.
Ve sildim. Şimdi tekrar temalar kısmını yenileyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce silmiş olduğum tema gitti arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci yöntemi de anlamış olduğumuzu varsayıyorum. Yine anlaşılmayan bir nokta varsa soru cevap kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü ve son yöntem zip dosyası olarak yüklemek. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine temalar kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi aynı sayfa içerisinde kaldık. Çünkü burası ana sayfası. Yeni ekle diyorum üst taraftan. Ve tema yükle butonuna basıyorum arkadaşlar. Tema yükle butonu demek bilgisayar üzerinden herhangi bir dosya yüklemesi yap demek. Burada gördüğünüz gibi dosya seç butonu var. Ben dosya seç butonuna basarak az önce masa üstüne indirmiş olduğum temanın zip halini, yani zip dosyası olarak indirdiğim için bunu seçiyorum arkadaşlar. Yani klasöre çıkarılmış halini seçmiyorum. Zip dosyası halini seçiyorum ve hemen yükle butonuna tıklıyorum. Çok hızlı bir şekilde tasarım yüklenecektir. Gördüğünüz gibi yüklendi. Burada etkinleştir diyorum. Ve yine otomatik olarak benim en son yüklediğim ve etkinleştirdiğim tasarım şu an aktif olarak gözükmekte arkadaşlar. Tema yüklemesi 3 farklı adımda bu şekilde gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. Yani size hangisi kolay geliyorsa o şekilde temalarınızı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde eklenti yüklemesinden bahsedeceğiz. Şimdilik.